Cumhurbaşkanı Erdoğan Yunanistan ziyareti öncesi ülkenin önemli medya organlarından Kathimerini gazetesine röportaj verdi. Yunanistan Türkiye'nin hasmı değil, içinde bulunduğu ittifakın kıymetli bir üyesi açıklamasında bulundu.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Yunanistan ziyareti öncesi Kathimerini gazetesine röportaj verdi. Türk-Yunan ilişkilerinde yeni sayfa ve kazan kazan formülüne dair yaptığı açıklamaları hatırlattı.
Aramızda henüz çözüme kavuşturamadığımız pek çok mesele bulunuyor. İki ülke olarak bunun farkındayız. Ancak bu sorunların gerginliğe vesile olmasına, hükümetlerimiz ve halklarımız arasında anlaşmazlıklara yol açmasına izin verip vermemek bizim elimizdedir. İşte ben bu manada ilişkilerimizde yeni bir sayfadan kazan kazan ilkesinden bahsettim.
Erdoğan iki ülke arasındaki uyuşmazlıkların diyalog yoluyla ele alınması gerektiğini vurguladı. Türkiye'nin komşu Yunanistan'ı hiçbir zaman düşman, hasım olarak görmediğini söyledi.
Tüm ülkeler gibi bizim de düşmana değil, dosta ihtiyacımız var. Halkımızın güvenliğine, toprak bütünlüğüne, milli çıkarlarımıza göz dikenlere nasıl her zaman tereddüt etmeksizin gerekli tepkiyi veriyorsak, işbirliği ve dostluğun ilerletilmesine de her zaman açığız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.